Günaydın.
Günaydın.
Oturabilir miyim?
Tabii tabii buyurun.
Siz de pastırma seviyorsunuz galiba.
Çok seviyorum ama sakın kimseye bir şey söylemeyin.
Pardon, bakar mısınız? Kim bu acayip kıyafetli insanlar?
İlaçlama yapıyorlar efendim. Bahçe peyzajına süsüne dadanmış da.
Teşekkür ederim.
Erkencisiniz. Hakan Bey'i göremiyorum.
Hakan Bey dün baloda o kadar yoruldu ki anlatamam size. Hala yatıyor.
Ya tamam. Özür dilerim. Bak, pişman olmuş olabilirsin. Ama yani neticede güzel bir gece geçirdik. Değil mi? Ha? Güzeldi değil mi?
Evet, güzeldi.
Hadi o zaman bunu kutlayalım ve kahvaltı inelim.
Şey, ben gitsem iyi olur.
Dur, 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 dur. Ne oluyor ya? Bir öyle bir böyle. Evde bekleyelim mi var?
Yo, ne alakası var ya?
Ya bu arada ayıp olmazsa bir şey sorabilir miyim size?
Tabii buyurun.
Ya Hülya Hanım sanki sizinle pek evlenmek istemiyor gibi.
Çok mu belli oluyor?
Evet, çok belli. Bizim Hakan Bey'le de durumumuz aynı. Ben çok istiyorum ama bir türlü ikna olmuyor.
Tuhaf değil mi?
Tuhaf hem de nasıl. Ay ben, yani böyle giderse evlenemeyeceğiz zaten.
Niye?
E karısı?
Karısı mı?
Hadi gel, kalk.
Gel. O zaman kahvaltı ediyorum. Odaya mı söylesek? Ben hiç sevmem öyle kalabalık, böyle iç içe yerleri. <laughs>
Kahvaltı fantezisi. Bütün fantezilerin önünde saygıyla eğilirim. Hemen lobiyi arıyorum. Dur, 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 dur.
Gerizekalı.
Hakan benim ideallerimdeki erkek. Zeki, akıllı, ayrıca her şeyi de biliyor. O benim kahramanım.
Biraz da zengin galiba ha?
Ya evet, zengin ama hani çok beni parası ilgilendirmiyor açıkçası.
Keşke evlenmeden önce tanışsaydınız onunla. Yani Hakan Bey için de zor oluyordur. Zamanlama hatası.
Öyle, maalesef öyle.
Düzelt yavrum, düzelt.
Kardeşim bu robotlar falan ne böyle? Film mi çeviriyorsunuz? Ne cinayeti bu?
Ne robotu? Efendim bunları mı soruyorsunuz?
Evet, evet.
Bunlar sistireci efendim. Lamine, parke, sistire. Ya oteli restorasyon yapıyoruz da sizin için hepsi yani.
Bu arada aileme hiç söyleyemedim onun evli olduğunu.
Bence fazla da uzatmamak gerek. Sonuçta sevdiğini ya da ailesini kaybedebilir insan.
Doğru ama ben ikisinden de vazgeçemiyorum. Tabii sizin Hülya ile işiniz kolay.
Öyle görünüyor değil mi? Şu zamana kadar neler yaşadık bir bilseniz.
Gerçekten.
Neyse, şimdi sevdiklerimizle beraberiz ve bu anın tadını çıkaralım değil mi?
Hadi peki o zaman.
Girdin yine tribe sen, girdin. Ha, sevdin sen bu tripleri. Hayret bir şey ya. Geldim geldim. Aman be Cebocuğum, nerede kaldın koçum?
Günaydın.
Öldüm lan açlıktan.
En kral kahvaltınız geldi. Şeker olsun, bal olsun abime inşallah.
Koçum benim be. Ha, canım.
Abicim, dün akşamdan kalan ince bir hesabımız var ya, mesaim bitmek üzere, alabilir miyim?
Cebocuğum karı tribe girdi. Şu anda uğraşamam. Hadi başka bir zaman hallederiz bunu koçum.
Abi takviye lazımsa bir tane verebilirim, yanımda var.
Ya ihtiyacın var mı Cebo?
Tamam, tamam.
İhtiyacın var mı? Hadi Allah seni kahretmesin.
Pardon abi, çok özür dilerim.
Ay, hadi çok geç hadi.
Hesaba yazdım, alırım sonra.
Hayret bir şey ya.
Epey bir tanıdığım var galiba otelde ha?
Aa, aa. Bakıyorum çıkmışsın tripten. Ha?
Oo, günaydın, günaydın, günaydın. Erken kalkanlar belli oluyor. Aşkım şunu alır mısın şuradan? Görüyorsun geldiğini, bakıyorsun öyle hava hava. Ha? Ne haber?
Günaydın aşkım.
Günaydın Hakan Bey.
Günaydın. Pastırma mı yedin?
Şu kadarcık.
Ha.
Hakan şu kadar yedim ya.
Tamam.
Günaydın canım.
Günaydın canım, gel.
Günaydın Hülya Hanım.
Günaydın.
Günaydın.
Hep yalnız mı gelirsin buraya?
Genelde kafa dinlemeye.
<laughs> Bu benimle yaptığın ilk kafa dinleme olmasa gerek.
<laughs> Tabii tabii. İlk Adem Havva. Bugün düştük. Tabii ki ilk değil. Ne zannettin sen kendini? Normal bir erkeğim ben. Ayıp değil ya. Hı?
Tabii. <laughs> Evli olmasan değil tabii.
<clears throat> Evli olduğumu nereden çıkartıyorsun sen?
Alyansın izi parmağında kalmış.
Ha siktir, Allah kahretsin, kafama sıçayım. Aa! Alyansı çıkarsan bile izi kalıyor. Ha? Allah kahretsin. Ben sana söyleyecektim. Ya bunu silmeyi unutacak kadar salak mıyım? Salak.
Hülya Hanım siz bir şey yemeyecek misiniz? Ama güne de bir çayla başlanmaz değil mi? Size de pastırma falan ikram etseydik, ha? İster misiniz?
Yok, ben et yemiyorum zaten.
Anlıyorum.
Evet aşkım, bir şeyler yeseydim, börek falan. Gidip alayım mı?
Yok aşkım, ben sana eşlik etmek için geldim. Bir çay içip odaya çıkarız.
Ne var oğlum?
Abi zapt edemiyorum kalabalığı, ne olur bir bak, bir el at abi. Hadi.
Ulan bir şeyi de becer be, bir şeyi de becer be.
Hadi abi ne olur, ne olur.
Bak kuş geçiyor.
Sana dürüst olacağım. Evliyim ama uygunum. <laughs> Sen?
Sen evli misin? Ay çok özür dilerim. Özür dilerim. Affedersin. Çok özür dilerim. Evli olup da benimle bunu yapacak kadar orospu olamazsın herhalde. Ne? Evli misin? Evli misin lan? Değilim de. Bana bak. Hiç hoşlanmam evli kadınlarla tık tık yapmaya ha. Hiç işim olmaz. Ay! Allah korusun. Değilim de. Evli misin be? Çok, çok affedersin. Özür dilerim. Bağırmamam lazımdı. Tamam ya. Yemin ediyorum kızmayacağım. Söz veriyorum ama sen de dürüst ol. Evli misin, değil misin? Söyle bakayım.
Kızım ya şu adamı boşa ya da kendine getir artık şunu. Ay adam seni çatır çatır aldatıyor be. Şu haline bak. Süzüldükçe süzüldü.
Ne yapayım Arzu? O aldatırsa aldatsın. Ben sonuna kadar dayanacağım. Bak bir gün bu ezberimi anlayacak ve kendinden utanacak.
Bence sen de biriyle yat. İntikamını al. Başka türlü rahatlayamazsın. Böyle içine ata ata yiyip bitireceksin kendini.
Arzu, o benim aşık olduğum adam. Ben sonsuza kadar ondan başka biriyle olamam.
Sen salaksın ya. Tamam aldatmak güzel bir şey değil ama bu sadece erkeklere ait bir şey de değil.
Aldatınca ne değişiyor peki?
Hıncını alıyorsun. Ben de ilk başlarda konduramıyordum. Ama bir süre sonra insan kendini aptal gibi hissediyor.
Kendi adına konuş.
Bak, o bir mi yapıyor? Ben üç yapıyorum artık. Anlasın Anya'yı Konya'yı.
Ve hala onun yüzüne bakabiliyorsun.
Etme bulma dünyası tatlım.
Kusura bakma, benim terbiyem buna müsaade etmez. Benim inandığım şey de bu.
Cevap versene be! Evli misin?
Tamam bağırma be, evliyim.
Yok! Orospu! Ha! Allah kahretsin! Memlekette kadınlar da değişti ya! Bu ne be? Şahsiyetsiz, terbiyesiz! Aa! Hayret bir şey ya! Ar namus diye bir şey kalmadı memlekette be!
Hiç kalkmayacak sandım eşşoğlu eşeği.
Kıskandın mı? <laughs>
Ne kıskanacağım be? Sefilin teki. Götünde don yok ibnenin. Ressam messam Picasso ayakları falan bir şekiller. Bunu mu kıskanacağım? Ha?
Ama niye öyle diyorsun? Çok şeker çocuk.
Çok şekerse yalasaydın o zaman şöyle. Ha? <laughs> Allah'ım. Şeker.
Allah Allah, yerim ben seni, serseri.
Kocamı ilk defa aldatıyorum ben.
İlk defa mı? Hadi oradan be! Orospu!
Allah Allah. Sen yapınca çapkın, biz yapınca orospu.
Herhalde. Erkeğim ben. Elimi yıkar eve dönerim.
Ben de kadınım. Ne olmuş yani?
Daha ne olsun be, daha ne olsun be. Bu yaptığın ne tık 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 ne bu? Bana bak. Kocan çıkıyor mu kalkmıyor? Ha? Ha, niye bunu yapıyorsun burada tık tık tık? Ha? Ayıp be. Korkarım ben. Yolda karşılaştığınızda öyle bakarsın suratıma, adam anlar. Anladın mı? Sokar tabancayı bir tarafıma. Korkarım ben.
Onu karını aldatmadan önce düşünecektin. Merak etme, şu anda iş gezisinde. Tabancasını falan sokamaz bir yerine.
Ha, iş gezsin değil mi? O da seni aldatıyor desene. Ağaç kakan aile. Tık tık tık. İlk defa mı milli oluyorsun sen?
Efendim?
Yani kocanı ilk defa mı aldatıyorsun? Bu benim için çok önemli.
Sen fazla olmaya başladın ama. Karının şu anda seni aldatmadığı ne malum?
Sıçarım lan ağzına senin. Ne biçim konuşuyorsun lan sen? Ağzından çıkanı kulağın duysun. Terbiyesiz!
Ne oldu kuşum? Canın mı sıkıldı?
Evet, canım sıkıldı. Herkesi kendi mi zannediyorsun sen, ha? Ha? Ben karıma o kadar güveniyorum ki. Onu kendi ellerimle Çin ordusunun içine böyle bırakır, arkamı döner evime gelirim. Ona o kadar güveniyorum yani.
<laughs> Sen öyle san.
<laughs> Canım karım ya. O şimdi evde benim donlarımı yıkıyordur.
Ben de seni adam sanmıştım. Ben gidiyorum.
Hadi güle güle, hadi.
Hepiniz aynı bokun soyusunuz. Ben de karşıma almış konuşmaya çalışıyorum. <laughs>
Amma portföy yapmışsın sen. Hepiniz mepiniz diye maşallah. Ha?
Sana hayvan diyeceğim ama tabii bu hayvanlara haksızlık olur. Öyle değil mi canım? Hadi canım, çüz.
Hadi selametle, hadi.
Hayvan oğlu hayvan. Orospu çocuğu.
Okudum kız. Saygısız, terbiyesiz ya.